Ki özür diliyoruz enflasyondan dolayı.
Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, Türkiye Cumhuriyeti Devleti için Hatay, Doğu Akdeniz'deki en uçtaki kalesi durumunda olduğunu belirterek, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de bizim kardeş ülkemizdir, stratejik ortağımızdır dedi.
Ee, yolcu taşıma ücretlerinin artmasından dolayı özür diliyoruz. Biz özür dilemesini bilen bir partiyiz.
HADO ile ilgili açıklamalarda bulunan Başkan Savaş, HADO ilk seferini dün gece sıfır sıfır otuzda yaptı. Bundan sonra aksi bir istek, geçerli bir sebep olmadıkça geceleri seyahat yapacak. Bunun sebebi şu, en çok yolculuk sırasında harcama kalemi mazot masrafları. Biraz daha yavaş gidip kimseyi sarsmadan gece yolculuğu yaparak insanlar uyusun istiyoruz dedi.
O ilk seferini dün gece on iki otuzda yaptı, sıfır otuzda yaptı. Bundan sonra e, aksi bir istek olmadıktan sonra, geçerli bir neden olmadıktan sonra geceleri seyahat yapacak. Bunun sebebi şu, e, en çok e, yolculuk sırasında harcama e, kalemi mazot masrafları. Biraz daha yavaş gidip, biraz daha hiç kimseyi sarsmadan gece yolculuğu yaparak insanlar uyusun istiyoruz. Sabah da rahat rahat işine ve gezmesini yapabilsin istiyoruz. Şimdilik başladığımız, biz Girne'den başladık seyahate. Girne ile Gazi Magosa arasında gece ulaştıklarında akşamdan sonra insanlar çok fazla vasıta ücreti ödedikleri için bunu ödemesinler diye sabah orada olmak istedik. Ee, bir de e, tabii ki e, gece hem ekonomik e, gitme artı denizin en dingin olduğu saatler gece saatleri. Yavaş yavaş öğleden sonra başlıyor, potansiyelize oluyor rüzgar. E, dalga da ona göre çıkınca e, insanları sarsabiliyor. Biz en uygun saatin gece e, on ikiden sonra olduğunu düşündük. Sabah erken saatte de oraya varıp tabii insanlar giderken rahat rahat uyusun istedik.
Aynı zamanda uyku saati.
E, ilk seferimiz yüz otuzun üstünde yolcuyla başladı dün gece. Tabii insanlar haberdar oldukça, e, bizim de e, hizmetlerimizin kalitesi yükseldikçe e, bu seferler hem daha düzenli hem de daha dolu dolu olmaya devam edecek.